Yolda yürürken önünden bir kara kedi geçtiğinde kötü bir şey olacağına inanıyor musun? Peki, bu inanış nereden çıktı? Orta Çağ'da insanlar, kara kedilerin cadılarla bağlantılı olduğuna inanıyordu. Hatta bazıları, bu kedilerin cadıların ruhlarını taşıdığı ya da onların kılık değiştirmiş hali olduğunu düşünüyordu. Cadı avlarının en yoğun olduğu dönemde, kara kedi besleyen kadınlar bile büyücülükle suçlanıyordu. Avrupa'da bazı ülkelerde kara kediler öldürülmeye başlandı. Çünkü uğursuzluk getirdiğine inanılıyordu. Bu videoyu izliyorsan demek ki gerçekten merak ediyorsun. O halde bir şey daha yap. Takip et, beğen ve daha fazla içerik için bildirimleri aç. Tabii ki, kara kedilerin kötü şans getirdiğine dair hiçbir bilimsel kanıt yok. Aksine birçok kültürde kara kediler şans ve bereketin sembolü olarak görülüyor. Peki, sen ne düşünüyorsun? Kara kedilerin uğursuz olduğuna inanıyor musun? Yoksa bu sadece eski bir efsane mi? Yorumlara yaz ve bu bilgiyi arkadaşlarınla paylaş.